Öncelikle tebrikler, Yeni Mahalle'den iki kişi olarak <laughs> SECAP kapasite geliştirme eğitimini başarıyla tamamlayan 5 kişi arasında 2 kişi olarak yer aldınız.
Teşekkür ederiz.
Öncelikle Yeni Mahalle'ye çok fazla ödül gitti ama size kişisel olarak 2 tane ödül verildi bugün. Bu konuda nasıl hissediyorsunuz?
Sevinçliyiz. <laughs> Ben çok sevinçliyim.
Ben de ekip olarak bu işe çok emek verdik ve
Yani evet. Özellikle Banu Hanım ekibimizde ve Kürşat.
Kürşat, bunun karşılığını alabilmek bizim için paha biçilmez.
Evet. Yani bize gelen ödül aslında ama aslında ekibe geldi.
Evet, bu çalışmayı başarıyla tamamlayabilmek bizim için önemli. Umarım devamını getirebiliriz.
Zaten alınan ödüllerden de çok başarılı bir takım olduğunuz anlaşılıyor belediye ekibi olarak.
Sağ olun.
Peki ikinci sorum, SECAP hazırlık sürecinde hangi konuda verilen eğitim size göre en değerli veya en önemli eğitim olarak veya bu atölyede olabilir, saha ziyareti de olabilir, bir biyometanizasyon saha ziyareti gerçekleştirmiştik biz.
<laughs> Evet, biz ona katılamamıştık. Aslında her eğitimin farklı farklı katkıları oldu. Yani böyle birbirinden ayırmak belki o açıdan zor ama enerji yoksulluğu tamamen hani yeni bir alandı bizim için.
Benim için de öyle.
Enerji yoksulluğu.
Hem o konu hakkında çalışmak hem de bundan sonra yapacağımız projelere yansıtmayı da planladığımız için öne çıkan o diyebiliriz.
Evet.
Anlıyorum. Eğitim modülündeki en başarılı 5'er kişiden biri olarak 2024'te çevrenizdeki insanlara da yansıtmayı dilediğiniz eylem adımlarınız nelerdir? 1, 2, 3 tane sayar mısınız?
Hmm. Oh.
Çevreniz dediğim belediye de olabilir, aile, sosyal, bireysel yaşamınızdaki insanlar da olabilir.
Hmm. Yani zaten duyarlı davranışı Didem'in ön plandadır daha çok. Her zaman matarasını yanında taşır, işte atık dönüşümüne dikkat eder. Paylaşımlı yolculuk yapıyoruz. Didem'le ben birlikte işe gidiyoruz zaten. Onun yanında bir de aracımıza müsait olan başka kişileri de alıyoruz ve bunu neden yaptığımızı da anlatmaya çalışıyoruz o gelen kişilere. Yani bir çeşit farkındalık çalışması yürütüyoruz günlük işe gelip gitme seanslarımızda.
Evet, daha çok doğada vakit geçirmeye özen gösteriyoruz. Bunun için insanları teşvik etmeye çalışıyoruz. Çocuklarla ve ailelerle bu konuda çalışıyoruz kendimiz ayrıca. Belediye olarak da en çok yapmak istediğimiz şeyler arasında enerji verimliliği masası, enerji danışmanlığı ön planda.
Bunu Arif Hoca da çok dile getiriyordu zaten.
Evet.
Evet, o da bizim için aynen hem de güzel de bir motivasyon sağladı.
Biz de oradan öğrendik zaten.
O konuda da teşekkür ediyoruz. Hem de güneş panelleri sayımızı arttırmak belediye olarak.
Mümkünse belki rüzgar türbinleri. <laughs>
<laughs> Hayallerimiz büyük. <laughs> Umarım yapabiliriz.
Çok teşekkür ediyorum.